Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Önce biraz müzik dinleyeyim dedim. İşte ne yapalım. Müziğin linkini falan altta atacağım. Zaten çok kişi biliyordur Kaptan Sparkles mıdır nedir öyle bir şey işte müziği olduğunu. Başlıyoruz. Bu video da kısa olabilir. Bilmiyorum yani. Kısa olacak yani. Kısa olacağı kesin. Böyle kapatıp açıyorduk. O pezevenkten tırsılır. Vallahi tırsılır. O pezevenk bir gün benim karşıma çıkacak. Ben onu ağzına sıçacağım. Amacım güldürmek falan değil yani benim. Amacım oyun oynamak benim. Bir de bunun böyle hızlı koştuktan sonra bir ahlayış var sanki sikeliyor amına koyayım. Aha sayfa. Gelecek. Gelecek. Gözleri yoktur diyor. Seni hep izliyor diyor. Vallahi gelir mi lan? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Müzikten tırsılıyor zaten. Geliyor, geliyor. Koş. Emir koş. Emir koş. Emir koş. Caf caf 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 koş. Vallahi geliyor. Pezevengin torununa bak hele. Allah'ını seviyorsan tipte yok ki. Bunlar ne lan? Orada insan var, niye bizi kurtarmıyor? Hı? Bir söylesenize bana. Allah'ınızı seviyorsanız bir söyleyin bana. Lütfen söyleyin ya. Bilmiyorum ki ben. Vallahi geliyor orospu çocuğu. Vallahi arkamda geliyor. Vallahi geliyor. İyi ki ses alışmışım lan. Tırsmıyorum. Vallahi tırsmıyorum. O pezevengin neresinden tırsacağım ben? Aha ahlıyor, vallahi ahlıyor. Sikiyorlar mı lan, ne yapıyorlar? Benim amacım sayfa almak falan değil yani, şimdi sizi güldürmek. Vallahi tuvalet mi lan oraya? Girmem. Vallahi girmem. Vallahi girmem. Kur'an çarpsın girmem. Yemin ediyorum ki girmem. Vallahi girmem bak. Yemin ediyorum ki girmem. Kur'an çarpsın. Girmeyeceğim ki oraya. Hiç şey yapmayın yani. Bu ne lan, bu karı mı ne yapıyor böyle? Bir dakika arkadaşlar.